Evet sevgili dost, dostlarım, e, şu anda yeşilin ve mavinin en güzel tonlarının e, göründüğü, en güzel oksijenin teneffüs edildiği Tekirdağ'ımızın Güzide Saray ilçesinin Onur Restoran e, korusundayız. Burada gerçekten e, lezzetler, tatlar, müzik, eğlence dışında özellikle Onur Bey ve eşinin aile sıcaklığını e, hissetmek istiyorsanız sizleri de Onur Restorant'a bekliyoruz.
Kendimi avutamadım, kaç gece ağladım böyle gizlice. Şimdi ne yaptımsa seni unutamadım, ne yaptımsa seni unutamadım. Haydi bakalım, göreyim bütün kadehleri, kaldır kadehleri. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde, sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde, her şeyde sen varsın, unutamadım. Her yerde sen varsın, unutamadım. Harikasınız. Emre Adalı, çok teşekkür ediyoruz. Her sevgi zamanla bitermiş derler, benimki bitmedi, anlayamadım. Her sevgi zamanla bitermiş derler, benimki bitmedi, anlayamadım. Bu aşktan hayır yok, unut dediler. Ne yaptımsa seni unutamadım, ne yaptımsa seni unutamadım. Şimdi hep birlikte söylüyoruz, hadi bakalım. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde, sen beni unuttun Çoktan belki de ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Her yerde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Her yerde sen varsın, unutamadım. Bu alkışlarınız hem Müslüm Gürses'e hem de değerli müzisyen arkadaşlarımıza tabii ki gitsin. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz. Şimdi, şimdi efendim, bir de bunun üstüne yorgun yıllarım da güzel gider. Onu da yapalım. Dostlar.
En çok beni çekmek zorunda. Şenol abi, en çok bizi çekecek.
Seni arıyor. Abe kaynana da ne yaptın? Bize ne yaptın? Bize ne yaptın? Bize. Biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle. Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm, şirin sözlüm, çok gördüler, çok gördüler. Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm, şirin sözlü, çok gördüler, çok gördüler. Onsuz geçmez seni arıyor, seni istiyor, anan vermiyor. Abe kaynana da ne yaptın? Bize ne yaptın? Bize ne yaptın? Bize. Biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle. Abe kaynana da ne yaptın? Bize ne yaptın? Bize ne yaptın? Bize. Biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz.
Ama kaynana da ne yaptın? Bize ne yaptın? Bize ne yaptın? Bize. Biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize. Kaçıyoruz.
Nerede yedin paraları söyle.
Nerede? Nerede?
Nerede yedin euroları söyle. Nerede yedin dolarları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
İnşallah.
Nerede yedin dolarları söyle. Nerede yedin paraları söyle. Nerede yedin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
İnşallah. Yiyor paraları, hadi bakalım.
Altınların vardı bitti mi?
Bitti mi?
Dolarlar eurolar gitti mi?
Gitti mi?
Havan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Havan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Boğazında kalsın.
Neredeydin paraları söyle. Neredeydin dolarları söyle.
Neredesin paraları söyle.
Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın, boğazında kalsın, boğazında kalsın. Boğazında kalsın,
Kalsın.
kalsın.
Hareketli istekleri hemen yapalım. Sonra bütün slowlar.
Ben hariçim abi. Ben dahil mi? Şenol abi ne çekiyorsun abi? Ben dahil mi abi?
Bak bir hareketlendik, pir hareketlendik. Farkınızda, farkında mısınız? Türkçeyi konuşuyorsa. Geliyor gelmekte olan.
Masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yari?
Evet sevgili izleyenler, e, güzel bir mekan. Bugün neredeyiz? Saray'dayız. Güzel bir gece geçirdik. E, Onur Restorant'tayız. Yanımızda Onur Bey ve eşleri var, değerli eşleri. Ailece burada güzel bir e, gece geçirdik. Çoluk çocuk, e, sevgili dostlarımız, Saraylı hemşerilerimiz hep birlikte bu nezih mekanda ve orman içinde e, oksijenle, sevgiyle, müzikle dolu çok güzel bir ortam e, kurmuşlar. Biz de kendilerine misafir olduk. Efendim, neler söylemek istersiniz buradan Balkanlar T V izleyenlerine? E, bu mekanı kurdunuz. E, dostlarımız da buraya alışmışlar artık. E, biz de kurulurken buradan hep görüyorduk e, kuruluş aşamasını. Bugün ilk defa biz de mekanınıza misafir olduk. E, hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yani burada biz bizeyiz. Yani içimizden ne geliyorsa Onur Bey. Çünkü bir antrenman yapmadık ya da bir e, zor zor bir soru sormadım ama değil mi?
Tamamen yok estağfurullah. Tamamen spontane gelişen bir olay.
Yani buyurun efendim. Evet. Buyurun.
Hani elimizden geldiğince en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, pandemi şartları zor geçti. Kapalı kaldık. Hani bu süreçte daha da farklı planlarımız vardı ama hani maalesef imkanlar doğrultusunda en iyi şekilde en kaliteli ürünleri, en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Yani umarım daha da iyi olacak. Kır düğünleri yapıyoruz. Canlı müzik oluyor. Hafta içi alakartımız sürekli açık. Hani evet, çarşamba hafta sonları cuma, cumartesi, pazar no- normalde cuma ve cumartesi biz müzik yapıyorduk ama düğünlerimizden dolayı e, müşterilerimizle bir araya gelemiyoruz.
Müzik vardı bugün. Bu da her yerde olan bir şey değil. Ben keyif aldım.
Yani gelsek bile canlı müzikte sadece düğünde olduğu için sanatçımız. Hani bugün de böyle bir şey düşündük. Gayet de dolu ve başarılıydı. Hani her şekilde. Hani biz mutluyuz böyle çalışmaktan. Eşimle beraber çalışıyoruz ailece.
Tabii. Her başarılı erkeğin arkasında mutlaka bir e, bir başarılı bir kadın ya da bir kadın eli mutlaka e, ona de- diyor ki bu başarı ortaya çıksın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, siz de tanıyalım hanımefendi. Siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun efendim. Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım memnun kalmışsınızdır. Tabii bir anda gelişti dediğim gibi işimiz spontane gelişti ama umut ediyoruz ki her şey güzel olacak.
Evet. Bizler e, Saray'ı seviyoruz. E, sizleri tanıyoruz. Eski e, mekanınıza da biz gel, bizler geliyorduk ama burası çok daha güzel olmuş. Daha havadar, daha nezih, daha e, konforlu.
Teşekkürler, sağ olun.
E, bizler
Amacımız
Aileye hitap ediyoruz.
memnun kaldık.
Amacımız zaten hep çıtayı yükseltmek.
Evet.
Yani bir üst segment, bir üst segment en iyi şekilde. Yani bunu yükseltirken biz fiyat politikası uygulamıyoruz. Tam tersi orada aileye hitap edemiyorduk. Sadece erkek müşterimize hitap edebiliyorduk.
Hı hı. Evet.
Ama burada bizim amacımız aileye ve daha güzel bir ortam.
kazandırabilmek Saray'a. E bunu da yaptığımızı düşünüyorum.
Evet. Bu sıcaklık gerçekten var. Ben e, eşinizi, çocuklarınızı, sizleri görünce o aile sıcaklığını hissettim. Keşke benim de çocuklarım burada olsaydı diye temenni ettim. Evet sevgili dostlar, bizler Saray'a sizleri Onur Restorant'a her zaman bekliyoruz. Bizler buradayız. E, ailece burada olacağız. Sevgili Şenol abi de bugün kanal e, çalışanı gibi, bizim Rumeli T V'nin bir e, nöbetçi kameramanı gibi bizlere eşlik etti. Kendisine teşekkür ediyoruz. E, sizleri buraya bekliyoruz.
Bir
Onur Bey ve ailesi e, her zaman sizlere hizmet etmek için bu restoranda hazırlar.
çok çok teşekkür ederiz. Rumeli, Rumeli T V'ye sonsuz teşekkürler.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkürler efendim.
Ayağınıza sağlık.
Hayırlı geceler olsun.
Hayırlı geceler.